Herkes sevilmek istiyor. Sevmeyi biliyor muyuz acaba? Bir başkasında buluruz bazen kendimizi. Sanki onda daha bir güzel dururuz. Onun sımsıkı saran sevgisiyle besler, büyütür ve çoğaltırız kendimizi. En üzüntülü anımızda onun tuttuğumuz eli bazen alamadığımız bir nefes olur. Başımızı göğsüne yasladığımız an bazen büyük bir mutluluk olur. Yanımızda değilken bakışlarını, sarışlarını özleriz. Ve hep yanımızda olmasını isteriz. Yanımızdayken ise yaratılan ve yaşanılan güzelliklerin alışkanlık yaptığını anlayamayız. Onun kendimiz gibi olmasını ve düşünmesini isteriz. Yanında çoğaldığımızı unutup onu kaybederek eksilmeye başladığımızı göremeyiz. Ne yazık ki, ne yazık ki ta o gidene kadar, o gidene kadar.